Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz popitimizi tanıtıp oynayacağız. O zaman hemen geçelim. Arkadaşlar ben Meryem. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar e, videonun başında dediğim gibi popit tanıtacağım bugün sizlere. Popit biliyorsunuz ki bu sezonun modası oldu. Moda oyuncağı oldu. E, gö- herkes görüyordur mutlaka. Herkesin çarşıda, her mahallede, herkesin elinde görünüyor. Çok moda oldu bu. Normalde bu popit Türkiye'de çıkmadı. Başka bir ülkede çıktı ve e, birkaç gün geçtikten sonra moda oldu. He, e, herkesin evinde var. Bu e, normalde yurt dışında, yani başka bir ülkede e, moda olan şey bayağı bir sonra geliyor. Burada moda oluyor. Ama popit öyle olmadı. E, bu popit yani mesela şöyle bir örnek verelim. Normaldeki yurt dışında moda olan bir e, ürün Türkiye'ye bir ay iki ay falan sonra geliyor diye düşünelim. Ama popit bir iki gün sonra geldi diye düşünebiliriz. Bu popitler bu senenin modası oldu. Bilmiyoruz bunun modası ne kadar sürecek. Bunları şimdi seslerini test edeceğiz. Sahte olanların sesleri çok az oluyor. Yırtılıyorlar, bükülüyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Ama orijinali ise daha çok ses çıkartıyor. Arka ve önü de bazı popitlerin arkası hiç ses çıkartmıyor diyebiliriz. O popitler bence sahte olanlardır. Bu popitler orijinal, sizler için aldık. Ee, bilmiyorum sesleri size gelecek mi? Şimdi bu popitleri yorumlayacağız. Siz videonun sonunda yorumlarda belirtin. Ee, hangi popiti daha çok sevdiniz? Sizde, sizin popitiniz var mı? Evinizde kaç tane var? Yani belirtin, çevrenizde var mı falan filan işte. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk popitimiz bu. Bu popit e, sarı renkte, yani orijinal ve bunun sesini yorumlayacağız şimdi. Böyle öncelikle şöyle başlayalım. Sizlere mutlaka sesi gelir. Bakın şöyle.
Arkadaşlar bu seneki benim de favori oyuncağım Popit. Çünkü çok e, bazen böyle bükülüyor falan filan, stres oyuncağı falan oluyor. Çok seviyorum. E, yani bu Popit'in sesim, sesini dinledik. Sıradaki Popit'imiz gelsin. Evet arkadaşlar, sıradaki Popit'imiz bu. Bu Popit hangi meyve olduğunu siz e, bulacaksınız. Yorumlarda belirtin. Size iki şık vereceğim. A ve B. B pardon durun. A çilek, B elma. İlk başta ben bunun hangi meyve olduğunu da e, yani kararsız kalmıştım. Siz yorumlarda belirtin. Şimdi bunun sesini dinleyelim. Bakın şöyle. Bunun sesi bundan az geldi sanki. Vallahi bilmiyorum. O zaman sıradaki popitimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki popitimiz bu. Pembe. Pembe renk. Sizin en sevdiğiniz renk buradakilerden hangisi oldu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar şimdi sıradaki bu popiti al, e, şey yapacağız. İlk bunu almıştım ben. Bunu e, çok güzel rengi var. Bu şeffaf. Şimdi bunun sesini dinleyelim. Yani normal diyebiliriz. Şimdi patlatmaya dev. Şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, böyleydi bu popitimiz de. Evet arkadaşlar, sizce hangi popitimiz daha güzeldi? Hangisinin sesini daha çok beğendiniz? Yorumlara yazın. Burada en sevdiğiniz renk hangisi oldu? Falan filan işte. Bunun adını yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bunun adını bir sonraki videomuzda buna kaç kişi çilek, kaç kişi elma dediğini okuyacağım. Hemen Bugünkü videomuz da bitti arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atma, like butonuna basmanız basmanızı rica ederiz. Böyle bazen popit hileleri, TikTok hayat hileleri, TikTok sihir hilelerini falan istiyorsanız bu videoya beğeni tuşu kıralım. Bugün bu videonun beğeni tuşunu kıralım bence arkadaşlar. O zaman bir dahaki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, kapatmamışım. Görüşürüz.